Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Baltık Denizi'nde Finlandiya ile Almanya'yı birbirine bağlayan denizaltı telekomünikasyon kablosunun kesildiği, Litvanya ve İsveç arasındaki denizaltı kablosunun da zarar gördüğü açıklandı. Finlandiya ve Almanya hibrit savaş uyarısı yaptı. İletişim altyapısını devre dışı bırakmayı hedefleyen sabotaj operasyonlarına karşı uyarıların arttığı bir dönemde, Baltık Denizi'nde iki ayrı veri kablosunda kesinti yaşandı. Finlandiya ve Almanya arasındaki yaklaşık bin iki yüz kilometre uzunluğundaki C L on bir isimli veri kablosunun pazartesi günü erken saatlerde kesildiği duyuruldu. Veri hattının Finlandiya merkezli operatörü Cinia Oy tarafından yapılan açıklamada, Helsinki-Rostock hattındaki fiber optik bağlantı kablosunun tamamen kopmuş olabileceği duyuruldu. Bağlantının kesilmesiyle birlikte, saniyede yüz kırk dört terabit veri taşıyan hattı kullanan tüm hizmetler servis dışı kaldı. Cinia Oy şirketinin C E O'su Ari-Jussi Knappila, sorunun sebebinin tam olarak anlaşılamadığını ve olaya ilişkin incelemelerinin devam ettiğini açıkladı. Knappila, e söyleyebileceğimiz şey, böylesi bir zararın bir dış etken olmadan mümkün olmadığıdır dedi. Şirket tarafından yapılan açıklamada bir tamir aracının bölgeye gideceği, fakat genellikle beş ila on beş gün süren denizaltı tamirat işleminin tam olarak ne kadar zaman alacağının bilinmediği ifade edildi. Finlandiya ve Almanya Dışişleri Bakanları, ortak bir açıklama yayınlayarak iki ülkeyi birbirine bağlayan denizaltı kablosunun kesilmesinin derin endişe yarattığını açıkladı. Hibrit savaşı vurgusu dikkat çeken ortak açıklamada, "Ey böyle bir gelişmenin derhal kasıtlı bir şekilde zarar verildiği şüphesi uyandırması, zamanımızın ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne seriyor. Kapsamlı bir inceleme yürütülüyor. Avrupa'nın güvenliği, yalnızca Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırganlık savaşıyla değil, aynı zamanda kötü niyetli aktörlere ait hibrit savaş yöntemleri nedeniyle de tehdit altında. Ortak kritik altyapımızı korumak, güvenliğimiz ve toplumlarımızın dayanıklılığı açısından hayati ehemmiyet taşıyor, denildi. Bugün ayrıca Litvanya ve İsveç arasındaki telekomünikasyon kablosunun da zarar gördüğüne dair bir açıklama yayınlandı. Telekomünikasyon şirketi Telia Litvanya tarafından yapılan açıklamaya göre, pazar günü sabah saat on sıfır sıfır itibarıyla veri akışında fiziksel hasardan kaynaklanan bir kesinti yaşanmaya başlandı. Telia Litvanya yetkilileri, hattın ülkenin internet kapasitesinin üçte birini taşıdığını açıkladı. Hattı işleten İsveç merkezli telekomünikasyon şirketi Arelion, şirketin olayla ilgili olarak İsveç ordusu ve sivil yetkililerle irtibat kurduğunu açıkladı.
Şirket yetkilileri, hava şartlarına bağlı olmak üzere kablonun önümüzdeki birkaç hafta içerisinde onarılacağını kaydetti. Gelişmeler sonrasında Amerika Birleşik Devletleri basını ise, bu olayların Amerika Birleşik Devletleri'nin denizaltı kabloları yakınında Rus askeri faaliyetlerinde artış yaşandığı ve Rusya'nın küresel iletişim altyapısını hedef alabileceği yönündeki açıklamalarından birkaç hafta sonra geldiğine dikkat çekti. Rize'nin Çayeli ilçesinde meydana gelen heyelan sonucu yamaçtan kopan toprak kütleri, siteye ait altı katlı apartmanın giriş katlarındaki evlere doldu. Evde toprak altında kalan bir kişi hayatını kaybederken, apartmanda bulunanlar itfaiye ekiplerince tahliye edildi. Nijerya Savunma Bakanı Muhammed Badaru Abubakar, ülkedeki teröristlerin ve silahlı çete üyeleri sorununun çözüleceğini, T yüz yirmi dokuz Atak Savaş helikopterinin göreve başlaması töreninde söyledi. Nijerya, Türkiye'nin savunma sanayisinden sağladığı T yüz yirmi dokuz Atak helikopterlerini güvenlik sorunlarını çözmek için etkin şekilde kullanmayı planlıyor. Savunma Bakanı Muhammed Badaru Abubakar, helikopterlerin göreve başlaması vesilesiyle düzenlenen törende, ülkede uzun süredir sorun yaratan terörist gruplar ve silahlı çetelerin faaliyetlerini sona erdirmede önemli bir rol oynayacaklarına inandığını belirtti. Katsina eyaletindeki Nijerya Hava Kuvvetleri üssünde gerçekleşen törende, Eylül ayında teslim edilen T yüz yirmi dokuz Atak savaş helikopterleri resmi olarak operasyonel hale getirildi. Bakan Abubakar, bu modern hava araçlarının, özellikle Kuzeybatı bölgesindeki güvenlik tehditlerine karşı mücadelede kara kuvvetleriyle koordineli şekilde çalışacağını ifade etti. Helikopterlerin manevra kabiliyeti ve gelişmiş silah sistemleri, diğer savaş araçlarına kıyasla büyük avantajlar sunuyor. Bakan, teslim edilen iki yeni Atak helikopterinin, ülkenin refahını tehdit eden unsurları ortadan kaldırmaya yönelik görevlerde kullanılacağını açıkladı. Ayrıca, Nijerya'nın güvenliğini sağlamada görev yapan askerlerin fedakarlıklarının bu süreçte takdire şayan olduğunu dile getirdi. Nijerya, son yıllarda Boko Haram, ISWAP gibi terör örgütlerinin yanı sıra, silahlı çetelerin yarattığı güvenlik sorunlarıyla mücadele ediyor. Türkiye'nin sağladığı savaş helikopterleri, bu mücadelede Nijerya'ya önemli bir destek sağlıyor. Şubat ve Eylül aylarında toplam dört T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri teslim edildi ve bunlar güvenlik güçlerinin operasyonel gücünü artıracak şekilde kullanılıyor. Kara Harp Okulu mezuniyet töreni sonrasında, yeni mezun teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerleri sloganını attıktan sonra, kılıçlı yemin etmesine ilişkin olarak başlatılan soruşturma titizlikle devam ediyor. M S B'den yapılan açıklamada, ilgili personel Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Mesele okunan metin değil, emre uyulmamasıdır. T S K'yı tartışmaya açıp itibarını zedelediler. E değerlendirmesi yapılmıştı. Gelen son dakika bilgisine göre, Kara Harp Okulu'nda mezuniyet töreninde korsan yemin edip, kılıç çeken teğmenler konusunda alay komutanı vekili, tabur komutanı ve bölük komutanları ihraç istemiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'yi farklı bir lige taşıyacak rezervle ilgili son durumu paylaştı. Bayraktar ayrıca nadir toprak elementleriyle ilgili de açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin enerji talebinin arttığını ve büyüyen bir ülke olduğunu dile getiren Bayraktar, e son yirmi yılda hem doğal gazda hem elektrikte talep neredeyse üç katına çıktı. Yıllık yaklaşık yüzde dört beşin üzerinde bir elektrik talebi artışı var. Bizim öncelikli görevimiz, bu artan talebi karşılayabilmek. Arz güvenliği bizim birinci öncelikli noktamız, E diye konuştu. Bayraktar, Türkiye'nin iki bin yirmi ikide doğal gaza yaklaşık kırk dört virgül altı milyar dolar ödediğini belirterek, E iki bin yirmi üçte bu rakam yirmi üç virgül beş milyar dolara geriledi. Petrol ve petrol ürünlerine iki bin yirmi ikide kırk virgül dört milyar dolar ödedik. Bu kadar büyük bir ithalat kalemi sadece ekonomi özelinde değil, aynı zamanda diğer bütün alanlarda da bizim üstesinden gelmemizi zorlaştıran bir konu. Dolayısıyla bütün stratejimizi aslında iki bin ikiden beri Türkiye'nin enerjideki dışa bağımlılığını düşürme üzerine kurgulamış durumdayız, değerlendirmelerinde bulundu. Artan enerji talebi karşılanırken enerjide dışa bağımlılığın mutlaka bitirilmesi gerektiğini kaydeden Bayraktar, e üçüncü bir zorluk, hatta belki bunların daha ilerisinde bir zorluk, iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefi, Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi birde Türkiye'yi Paris İklim Anlaşması'na taraf yaparak ortaya koyduğu Türkiye'nin iklim değişikliğiyle mücadele hedefleri. Bu, bildiğimiz bütün paradigmaların değişmesi anlamına geliyor. Ulaşımdan tarıma, tarımdan binalara, enerjiden sanayiye bütün alanlarda çok köklü bir dönüşüme hazır olmamız gerekiyor. E ifadesini kullandı. Bayraktar, söz konusu değişikliklerin gerçekleşmesi için Türkiye'nin yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarını azami düzeyde kullanması ve yapılacak uygulamaların çevreyle uyumlu ve doğa dostu olması gerektiğini söyledi. Bayraktar, Yeniköy ve Kemerköy termik santrallerine ilişkin bir soruyu yanıtlarken, e bu şirket yılda yedi virgül dokuz terawatt saat elektrik üretiyor. Türkiye'deki toplam elektrik üretiminin yüzde iki, beşini bu iki santralden karşılıyoruz. Bu enerjiyi doğal gazdan üretsek, ithal kaynaktan üretsek yaklaşık altı milyar metreküplük doğal gaz ithal etmemiz gerekiyor. Bir cari açık kaynağı daha oluşmuş oluyor ve bunun yaklaşık bedeli yıllık yedi yüz milyon dolar oluyor. E diye konuştu.